Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte babamla go-kart'a bineceğim ve babamla şu anda kapışma yapacağız.
Evet, büyük ihtimalle beni yarışta burun farkıyla yenecek. Evet, hızlı şoför geliyor. Yeter, tamam, bitti. Bitti. İniyoruz. Yeterli bu kadar. 5-6 tur attın oğlum, yeter. Yok, yeter artık, kapanış.
Go-kart sürdüm, çok eğlenceliydi. Ben şuradaki virajı şöyle drift attım arkadaşlar. Çok güzeldi. Aslında size binmeyi tavsiye ederim. Siz de binin. Yani drift atmayı yani böyle şuradaki gaz, şuradaki fren. Drift atması falan çok güzel oluyor. Hiç frene basmadan direkt gaza basıyorsunuz. Direkt çekiyorsunuz. Direkt drift atıyor.